Hakan Öztürk'ü bundan yaklaşık 3 yıl önce, o zamanlar ilk başladığımızda kendisine Hakan Hoca olarak hitap ediyorduk ama oradaki geçen 3 ay boyunca aldığım eğitim, gerek aldığım eğitim gerek oradaki etütlerdeki yaptığımız çalışmalar sonucunda o kadar birbirimize yakın olduk ki bu Hakan Hoca kısmı bir süre sonra Hakan abi şeklinde, bir abi kardeş ilişkisi şeklinde haberin ne olduğunu, bu haber neticesinde habere ne kadar girmem gerektiği veya ne kadar uzaklaşmam gerektiği konusunda ben özellikle Hakan Hocam'dan çok önemli bilgiler aldım ve bunu birebir sahada uygulama şansı yakaladım. Şu an CNN Türk Televizyonu'nda Sınav Günü ismili bir eğitim programı hazırlıyoruz. Yani tüm bunları yapmama şansı yakalamamı sağlayan kişi Hakan Öztürk diye haberlerimi yapıyorum.
Hakan Öztürk.
Haberlerime çok fazla müdahale olmuyor. Ve Hakan Öztürk markası dolayısıyla birçok avantajını gördüğümü söyleyebilirim. Bu anlamda bizim kahrımızı çektiğini de düşünüyorum. Bu anlamda kendisine bana bugüne kadar kazandırdıkları için bugünkü iş hayatımdaki yaptıklarım ve özellikle bundan sonraki yapacaklarım için katkılarından dolayı da kendisine çok teşekkür ediyorum.